Gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir. Sadaka Resulullah filme kadar Allahümme salli aleyhi ve. Bugün aldığımız lambayı denemek için ve de bazı şeyler göstermek için çekim yapıyorum şu an. Bu mor lamba gözle gözükmeyen bazı şeyleri geceleyin bu lambada görebilirsiniz. Canlı olan akreptir, yılandır. Gece gezen mahlukatı bununla görebilirsiniz. Şu an gündüz göremeyeceğim şeyleri görüyorum. Bu lambanın bir faydası da şu. İlerideki çekimlerde göstermek istiyorum. Eğer parlak bir cisim varsa, mesela burada gözümüze çarptı. Parlak bir cisim varsa bunu bu lambayla çekebilirsiniz. Eğer bu metal olabilir, altın olabilir, elmas olabilir, yakut olabilir. Çünkü de, diyelim ki dere yatağında geziyorsunuz ve bunu sağa sola tutuyorsunuz. Ne görürsünüz? Tabii ki önce tavşanın gözünü görürsünüz de varsa öyle bir de değerli bir eşya, onu da görebilirsiniz. Şu an etrafta bizim bahçede herhangi bir mahlukat size göstermek için şey yaptım ama bahçenin çöpünden başka bir şey göremiyoruz. Ah, kedi. Evet, görüyorsunuz. Değişik bir lamba olduğu için kedi de dona kaldı. Evet. İlerideki çekimde de bu lambanın inşallah güzel tarafını da göreceğiz. Eğer dere yatağı gibi bir şey olursa orada size parlayan sert kayaçları veyahut da daha değerli şeyleri gösterebiliriz inşallah. Şimdilik bu kadar.